Niye oynamıyorsun? Ay ne sıkıcısın Güneş ya.
Ay ne kadar tatlısınız. Maşallah ne güzel bir çocuk. Allah sizi ayırmasın. Çocuğunu aldın ya artık rahat uyuyabilirim. Dila sen benim idolümsün.
Dila çok cesursun, yanındayız.
Ay ne? Ne var? Sürekli kolumdan çekiştirip duruyorsun. Salak mıdır nedir ya? Yok mesaj filan. Ha. Dur ya da. Ben herife bir mesaj atayım da polisler alsın yakalasın onu. Bir daha kolumdan çekiştirip durursan vallahi kulaklarından tavana asarım seni Güneş. Kaç kaç. Rahat bırak beni biraz. Allah Allah bir huzur verin ya. Sen mükemmel bir annesin. Evet, tabii ki öyleyim.
Annenden mi saklanıyorsun? Benden mi korktun yoksa? Sakın. Ben annene kızdım sana bağırdığı için. Haksız da değilim ama. Burası çok güzel. Çok seviyorum burayı. Biraz bakmak ister misin çiçeklere? Gel. Gel. Çok güzel kokmuyor mu burası? Bak bir kokla, içine çek, bayılacaksın. Biraz çiçekleri anlatayım mı sana? Gel bakalım. Bak bunun rengi ne kadar güzel, görüyor musun?
Bu da fıskiye gibi. Çok seviyorum ben burayı. Buraya gelince böyle nefes alıyorum. Yalnız kalabiliyorum. Kokla bak o çiçeklerden birini. Gel bak bunlara da bak. Hepsi rengarenk görüyor musun? Hepsinin rengi farklı. Bak bir de bak. Burada saklanmış bir menekşe var. Bak. Çok güzel değil mi? Ne demek biliyor musun menekşe? Alçak gönüllülük demek. Sevdin mi? İnanılmaz bir hikayesi var bunun. İstersen bir gün anlatırım. Sen hiç konuşmuyorsun değil mi? Ama eskiden konuşuyordun. Şimdi konuşmuyorsun. Hı. Peki benim kim olduğumu biliyor musun? Anneannen. Bunu yerine koyalım.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.